Duran El Nassr'a transfer oldu ve dedi ki El Nassr'ı izleyerek büyüdüm. Bu hayallerimdeki kulüptü gibi bir şey söyledi.
<laughs> Ya abi harbiden yani.
Paranı alıyorsun zaten.
<laughs>
Onu demesen de veriyorlar o parayı ya.
El Nassr'ı izleyerek nasıl büyüdün abi bir kere ya? Büyümemen lazım abi. Ya beni sinirlendirmeyin.
Futbolculuğunda hata vardır kanka.
Ya neyi izledin? El Nassr'da futbol yoktu ki o zaman. Ya yapmayın şunu ya.
El Nassr futbol tarihinden 2010 öncesi 5 tane topçu saysın Allah aşkına. Buradan beni duyuyorsa ya. Kimi sayacak ya abi? Herkes Arap değil miydi zamanında orada?
Ya yok kanka yok. Ben yılların futbol izleyicisiyim bilirsin. Benim dünyanın ya yayını olan bir maçı kesin izlemişimdir öyle söyleyeyim.
Hı hı.
El Nassr'ın maçını ben büyümedim, öyle bir şey olmadı. Ben izlemişimdir. Filipin'den de izlemişimdir. En böyle kahkahalar attığım maçları da görmüşümdür ama yok öyle bir şey ya.
Hı hı. Yok yani.
Abi muhtemelen yayın hakları bile yoktur İngiltere'de falan.
Yalan söylüyor. Ya yalan söylüyor ya.
Yoktu. Ben ilk Arap El Hilal'i öğrendim. Onu da Buffett'in bir Gomis'i sattı Galatasaray.
Ha.
Oradan öğrendim yani.
Mevzu oradan
Ya bu
Değil mi?
başladı zaten.
O dönemler başladı zaten.
yayın hakları zaten Ronaldo gittikten sonra başladı yayınlanma mevzuları.
O zaten ayyuka çıkardı Ronaldo.
Yayını bile yoktu yani.
Adamlar şey dedi, Ronaldo gitti yayınlayalım bari dedi.
Evet öyle oldu.
Bir de bildiğim kadarıyla şu an Türkiye'de bazı mecralarda yayınlanıyor Arabistan Ligi maçları, değil mi?
Ronaldo gidene kadar yoktu bile. Tabii.
Hani insanlar açıp Arabistan Ligi izlemiyorlar.